Efendim, bir cihazla çok sayıda bilgisayar sahibi olabilir miyiz? İşte şimdi sizler için hazırladığımız magazinimiz geliyor ekranlarınıza.
Bu sene yeni bir ürünle karşınızdayız. Daha eski modellerimizde e, normalde Thin Client segmentinde geçen ama bir bilgisayarı birden fazla kullanıcıyla kullanabileceğiniz ürünleri sergiliyoruz. Yeni modelimiz L iki yüz otuz. Üzerinde mikrofon portu ile birlikte e, tek bir bilgisayarın eğer X P ise işletim sisteminiz on user tarafından, iki bin üç ise otuz, Linux ise otuz kullanıcı tarafından kullanılmasını sağlıyor.
Bu teknolojinin en büyük e, avantajı nedir kullanıcı için?
Yenileme yatırımları ortada yok. Doğal olarak düşük enerji maliyeti. Artık günümüzde e, birçok endüstri yüksek enerji maliyetlerinden şikayet eder. beş wattlık enerji tüketen bir ürün. E, eğer işletmeniz yüz P C'lik bir yerse yılda yaklaşık on üç milyar civarında bir elektrik ücreti ödersiniz. Bu ürünle beş wattlık bir enerjiyle yaklaşık iki yüz yirmi sekiz Y T'lik bir ücret ortaya çıkar. Yer kaplamaması, e, kullanıcılar için ideal. L C D monitör arkasına, e, takabilirsiniz. E, bununla birlikte içerisinde işlemci olmadığı için, e, ses üretmez. Farklı kullanıcı accountlarıyla, herkesin kişiselleştirilmiş hesabıyla, e, mesafe sorunu olmadan isterseniz farklı şehirlerde bile çalışabilirsiniz. Ürünle birlikte verdiğimiz bir ücretsiz terminal servis yazılımı var. Bununla aleti, device'ı uzaktan istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. E, bilgisayar bağımlılığı yok. Herhangi bir, e, yazılımın yüklü olduğu ikinci bir makinede çok rahat bir şekilde çalışabilir. E, yönetici istediği zaman programlarda sınırlama yapabilir. Kullanıcı tarafında istediği programı gösterebilir ya da engelleyebilir. İstediği zaman yönetim yazılımımızdan da beraberinde, e, kullanıcının, e, ekranını kapatıp, e, tekrardan restart edebilir. En çok endüstriyel firmalar ama asıl özel konsepti, e, okullar. Yani, e, bilgisayar sayısı çok fazla olan, e, ama, e, bir bilgisayardan yüzde yüz yararlanmayan her türlü işletme olabilir. Ya da bilgisayar konusunda kangren yaşayan her türlü işletme olabilir.